Evet. Günaydın arkadaşlar. on birinci vlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle paket atmaya devam ediyoruz. Ee, bir sipariş attım fakat çok yakın mesafeydi. Kamerayı açıp kapatmakla uğraşmak istemedim. O yüzden bu biraz daha uzun mesafe olduğu için dedim buradan kayıt alayım. Ee, şimdi Epicenter Seyrantepe'ye ikiye gidiyorum. Bu arada hepinizin bayramı kutlu olsun abi. Ee, bin aboneye geçtik. Buna özel bir çekiliş yapacağım. Telefon tutucuyu çok merak edenler olmuştu. Hatta link atsan atsan arayız falan diyenler olmuştu. Bu videoda aranızdan bir kişiye bu telefon tutacağından hediye edeceğim. Çekilişe katılma şartlarını videonun sonunda bahsedeceğim. Veya videonun ortasında, yani videoyu izlemeniz gerekiyor. Şimdi siparişimizi alalım. Dayı sinyal verdin. Çok güzel. Allah razı olsun. Kralsın. Keşke bütün şoförler senin gibi olsa. Bir vlog çektim ama dün e, çalışmadım. Arkadaşlarla gazladık. Birkaç motor ama aşırı bir rüzgar sesi var. O yüzden onu paylaşmak istemedim. Ben şimdi kask bakıyorum abi. A G V almayı düşünüyorum. Belki bu hafta değil de bir sonraki hafta artık bir ikinci el bir temiz bir A G V bir kask arıyorum. Eğer aranızda satanlar varsa small beden K beş olabilir, K üç olabilir. Satanlar varsa bana özelden yazabilirler. Ya çok yıpranmış olmasın abi. Ben çok pedlere çok mesela özen gösteriyorum. Balaklava falan kullanıyorum her kaskı taktığım çıkardığım zaman falan. Ya temiz bir kask olursa benim için çok iyi olur. Ee, geç abi geç geç. Biraz erken sinyal verdin ama geç. Şimdi siparişimizi alalım, teslimata gidelim. Mikrofon süngerini hala gelmedi. Kargoya da vermemişler. Ya versinler de bir test edeyim. Bu arada e, kaskın altına üç D printer'dan çene pedinin önüne bir rüzgar siperliği tarzı bir şey yaptırdım. Ee, onu taktım ama şu an bilmiyorum yani çok fazla sürat yapmadığımız için rüzgarı ne kadar kesecek ama kask gene vizörün aralarından falan rüzgar alıyor galiba. Yani sadece çene pediyle bir alakası yok.
Oha bayağı. Oğlum burası ama tıklım tıklım oluyor lan.
Oluşturuldu. Opet, güvenli yolculuklar.
Oğlum aşağı mı gidiyoruz lan? Vallahi aşağı gidiyoruz ha. Tamam abi. Dikkat edersen. Evet. Teslimatımızı yaptık. Şimdi sanayiye geri dönüyorum. Sanayide görüşürüz arkadaşlar. Evet. Sanayi Mahallesi'nden aldım siparişimi. Şimdi teslimata gidiyorum. Baturay Sokak. Yakın bir ama ben gene açayım dedim. Ne olur ne olmaz. Burası Baturay mıydı ya? Merhaba. İyi günler. Evet. Ben bayramda daha çok bahşişin olmasını beklerken niye bayramda hiç kimse bahşiş vermiyor acaba? Anlamıyorum. Evet, yeni bir sipariş. Şimdi Marmaris'e gidiyorum. Evet. Abi bu arada hala kask bakıyorum. Hala bulamadım. Yani temiz bir şey arıyorum. Çok fazla kullanılmamış. Birkaç tane denk geldim ama fiyatları yüksek birazcık. Ezilmeden geçelim de. Ay. Işık yok mu ya? Merhaba. İyi günler, iyi bayramlar.
Gidiyoruz. Haberlerde görürsünüz artık beni A T V'de.
iki yüz metre.
Bir haberlere çıkmadım kalmıştı zaten. O da oldu abi, tamamdır. Ünlü olduk be. Valla YouTube'dan değil de A T V'den ünlü olacağız galiba. Lan oğlum az da. <laughs> İyi günler. İyi bayramlar. Evet arkadaşlar. Siparişimizi teslim ettik. Şimdi eve geçiyorum. Bir yemek yemem lazım. Açlıktan ölüyorum. Bir dahaki siparişte görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir tane kask buldum. Ee, A G V K üç S V. Bir de fiyatı biraz uygun geldi. Kask da bu arada aşırı temiz. Ee, iç petleri, iç petleri çoksa aşırı sağlam. Çok hoşuma gitti. Ee, ama konum biraz uzaktaydı. Saat de şu an üç. Ee, marketlerin kapanma saatine kadar benim onu alıp geri gelmem lazım. Evet. Gençler, kaskı aldım, eve bıraktım. Kask o kadar temiz ki. Yani bir şey yapıştırmak bile istemedim üstüne. O derece yani. Şimdi iki tane siparişim var, onları alacağım. Merhaba. İyi günler. Kolum ağrıyor ya.
Ama ne paket şart. Ya bu ne abi ya? Merhaba. İyi bayramlar, iyi günler. İki siparişimizi teslim ettik. Şimdi markete gidiyorum tekrardan. Saat çünkü hala beş olmadı. kırk iki geçiyor. Vallahi son demlerimizi atalım marketlerin. Ondan sonra yemeğe doğru kayacağız zaten. Arkadaşlar, üçlü siparişimi aldım. Şimdi teslimata gidiyorum. Orada kameranın şarjı az. Ee, bir de şundan da bahsedeceğim. Bu siparişlerden sonra eve geçip diğer kaskımı alacağım. Ee, bunun sebebi de kaskın oturması lazım. O kadar yeni ki kask. Petler çok baskı yapıyor yüzüme. Ee, o yüzden onu takacağım. Yani bu paketlerden sonra daha paket göremeyeceksiniz. Aşağımızı yukarımızı kontrol ediyoruz. Bu doğru olması lazım.
Tamam, doğru. Çok teşekkür ederim.
İyi günler, iyi bayramlar. Thank you very much. Çalışıyor de. Ona çalışıyor de. <laughs> Merhaba. İyi günler, iyi bayramlar.
Videomuzun sonuna gelelim. Bu video birazcık kısa oldu. Hepinizden öncelikle özür diliyorum ama e, kaskı denemem lazım. E, akşam büyük ihtimal GoPro'nun aparatlarını ona uyu- uyarlarım. Uyarlamasam bile yarın bu kaska çalışacağım ama o kaskı denemem lazım dediğim gibi. Merak ediyorum çünkü. Ee, o yüzden hepinizden özür diliyorum. Bir dahaki videoda daha uzun içerikler tabii ki de olacak. Görüşmek dileğiyle. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.